Hadi Esra çayını kahveni neyini içeceksen işte bir an önce git ya. Bana ne bekliyorsun orada ya? Hadi kadın geç.
Buyurun, ne istersiniz?
Çok teşekkürler. Şu an birini bekliyorum.
Yok kardeşim kız temiz kalpli hissetti resmen ya. Oturdu kaldı ya. Garson. Pişt, garson. Pişt, gel buraya. Şurada oturan hanımefendinin önünde çay kahve neden hiçbir şey yok ya? İçsin ne içecekse içsin gitsin.
Birini bekliyormuş, o gelsin sipariş öyle verelim dedi.
Birini mi bekliyormuş? Allah Allah. Esra kimi bekleyebilir ki?
Bilmem, sormadım.
Lan sana mı sorduk? Kendi kendimize sorduk ya. Çık git hayatımdan ya git. Esra bunu nasıl yapabilirsin bana ya? Yapma Esra ya. Kimi bekliyorsun Esra? Kimi? Aha. Bu yakışıklıyı bekliyorsun değil mi? Giyinmiş, kuşanmış. Şuna bak Yunan heykeli gibi. Ben seni imana getirmesini bilirim. Birader! Gel birader biz seninle birazcık konuşalım ya. Gel birader gel.
Ne oluyor be, sen kimsin?
Aa Kadir!
Kim olduğumuzu görürsün. Gel bakayım, gel bakayım ben.
Ne yapıyorsun?
Bir şey yok, bir şey yok Esra. Biz önce arkadaşla konuşalım, biz bir anlaşalım. Ondan sonra siz istediğiniz gibi oturur konuşursunuz. Sen utanmıyor musun lan başkasının sevdiğiyle görüşmeye? Ben seni bir boğayım da aklın başına gelsin gel.
Ne görüşmesi ne buluşması kardeşim, ben bu kadını tanımıyorum bile.
Evet Kadir. Benim de bu beyefendiyle bir alakam yok.
Nasıl yok ya? O zaman hedef şaşırtacak şekilde ortama girmeye utanmıyor musun kardeşim? Çık git.
Manyak mıdır nedir akşam akşam?
Hayırdır Kadir? Ne yaptığını zannediyorsun sen?
Asıl sana hayırdır Esra. Asıl sen ne yaptığını zannediyorsun? Burada bir saattir oturmuş kimi bekliyordun?
Sen beni mi gözetliyordun? Ne yapıyorsun burada?
Benim ne yaptığım önemli değil. Asıl sen burada biriyle buluşmaya mı geldin onu söyle.
Evet, biriyle buluşacaktım, oldu mu?
<laughs> Allah'ım ya. Nasıl duydum ben bunu? Daha taşı duyaydım da bunu duymayaydım ya. Bu kadar zamandır ben seninle tanışıyorum. Bir kere bir iki dakika bile benimle oturmadı. Bu da elin adamlarını saatlerdir bekliyorsun Esra ya.
Kadir, ileri gidiyorsun, dikkat et. Okuldan bir öğretmen arkadaşım rica etti, kıramadım, geldim bir çay içip gideceğim.
Kimmiş o öğretmen ya?
Selma diye biri, ne yapacaksın?
Hangi Selma? Yoksa Selma yengem mi?
Sen tanıyor musun Selma öğretmeni?
Evet. Aynı evde kalıyoruz.
Bir dakika, beni seninle mi buluşmaya gönderdiler buraya?
Aa! Esra o zaman Halime teyzemin bana ayarladığı kız sen misin? O zaman seninle buluşacak hıyar da benim.
Ne diyorsun sen ya? Bütün bunların hepsini sen ayarladın değil mi? Selma öğretmeni de kandırdın. Ha? Bari insanları kandırmasaydın, ben sana demedim mi bu iş olmaz diye.
Ya Esra dur ya.
Sakın bir daha karşıma çıkma. Sakın.
Ya Esra düşündüğün gibi değil. Vallahi değil ya.